Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, Satürn 25 Mayıs'ta Koç burcuna geçecek ve yaklaşık 3 yıl 13 Nisan 2028'e kadar da Koç burcunda olacak. Tüm öncü burçlarımız için çok önemli bir transit ve Satürn sizin yönetici gezegeniniz olduğu için ekstra tabii ki sizin için daha bir etkili olacak transitten bahsediyoruz. Ve dördüncü evinizde doğum haritalarımızın en önemli, en özel, en güçlü evlerinden birinden, köşe evden, Koç burcundan bir geçiş altında olacaksınız. Bu dönemi ciddiye alın, önemseyin. Çünkü gerçekten hayatınızda önemli bazı yapıları kurmak, yeni inşalar oluşturmak için belki hayatınızın düzenini şöyle bir tekrar ele alıp da hani daha kalıcı düzenlemeler için, sistemler kurmak için çok önemli bir transitten bahsediyoruz. Lütfen bu videonun giriş bölümünde izleyin. Genel bilgiler de çok faydalı olabilir sizin için. Evet, dördüncü ev özel hayat.